Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PUBG Mobile'de Evo alanında oynayacağız. Takımlı ölüm maçı oynayacağım arkadaşlar. İsterseniz de başka oyunlarda oynayabilirim. Ama şu an ben takımlı ölüm maçı oynamak istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi şu an elimde Kar 98 var. Evo alanında da Kar 98 ile de oynayacağım. Taramalı tüfeklerim de var. M416 QBS gibi. Tabanca olarak da Glock 18'i seçtim ben. Evet arkadaşlar, şu an geldik. Mesela buradan göstereyim size şöyle.
Gözde.
Mesela ben Kar 98 ile başlamak istiyorum. 4 saniye içinde başlayacakmışız. Elimizdeki tabanca da Glock 18 zaten. Şöyle yatmak istiyorum biraz. Eğer buradan gelen olursa onları indirelim diye. Ama gelmeyeceğin benziyorlar. Şöyle indirdim. İlk Kar 98 ile no scope leşimizi aldık. Şimdi başka bir yerde var mı? Bakalım. Hep ortadan gelecekler büyük ihtimalle.
Gözde dur.
Evet arkadaşlar, bu arada arkadan geldiler. Şöyle vurduk ama olmadı. Oradan M416 ile biri geldi. Şu taraftan gidelim. Hemen bir tane olmadı gene. Evet, şu tarafa doğru biri geldi. Arkadaşlar, hep taramalılarla oldukları için bir şey yapamıyorum. Aslında şuraya çıkıp şöyle şuradan. Evet, ikinci leşimizi de aldık. Şurada bir adam vardı tepede. Hala var mı o? Hayır. Burada mı olmadı. Evet arkadaşlar, onu da vurduk. Ama bize yazmadı galiba. Olsun, asist yazmıştır.
Evet. Evet arkadaşlar, ortaya gelmiş bir de. AWP almak istiyorum ortadan ama alamıyoruz. Çıktı mı vuracağım. Selam. Evet, yanımıza gelmiş, oradan vurdu arkadaşlar. Biraz da taramalıya geçmek istiyorum. QBZ olur bence. Çünkü az killimiz olmasını istiyorum. Evet, bir. Şöyle bence geçip şunları arkadan avlayabiliriz. 7 oldu. Şöyle, evet, şurada da biri var. 8. Şurada da biri var diye düşündüm ama. Arkadaşlar hangisini sıkacağımı düşünemedim. O tarafa gitti. Bence şöyle bir bomba atsak birisi vurulur. Vurduk. Onu da vurduk ama arkadan bize vurdular. Buraya bir tane daha bomba atmak istiyorum. Çünkü şöyle, tam şöyle birisi vurulur bence. Evet. Evet, el bombası ile birini vurduk arkadaşlar. Arkadaşlar olmadı şu an. Mecbur. Gene Kar 98'e döneceğim. Bence şuradan şuraya çıkalım bir. Şuraya da çıkalım. Buraya yatsak. Da şöyle gidelim bir. Şöyle hop. Glock 18'e aldım. Yenildik arkadaşlar şu an. Yani ama 11 ve 1.4 asistle MVP biz olduk galiba. Hayır, biz olamamışız.
İsterseniz bence bir daha girelim. Bu sefer belki kazanabiliriz. Bu sefer M416 ile başlamak istiyorum. Hemen şöyle atalım. Birazdan başlayacak. Ortada ne var? M249. Başlayalım arkadaşlar hemen. Büyük ihtimalle herkes ortaya geçecek. O yüzden evet. İlk killimizi aldık. İkinci killimizi de aldık. Arkadaşlar AWP ile oynamak istiyorum. Ama dürbün yok. Yani ne yapabilirim bilmiyorum açıkçası. Evet, arkadan sıktılar ve mecbur AWP'de gitti. Biz de o zaman Kar 98 ile oynayalım. Nereden sıktı onu? Evet, vurduk. Şöyle. Evet arkadaşlar, oradan gelmişler. Şu an şuna döneceğim. Aslında bayağı bir vurdum. Şuraya bir bomba sallamak istiyorum. Şöyle. Şunu da sallayalım. Evet arkadaşlar, onu aldık. Şu an orada kaldılar. Evet arkadaşlar, şuradan saldıracaklar. Gördüm. Evet. Hop.
Evet arkadaşlar, yanımızdan gelmişler. Şu an bence eşitiz neredeyse. Şu tarafa doğru gidelim. Şöyle kayalım. Bir daha kayalım. Şöyle arkadaşlar, şu an bence böyle vuramaz. Evet, vurduk. Canımızın yükselmesini istiyordum ama adam geldi. Ben o adama vurmak istiyorum çünkü o adam vuruyor hep beni. Atamadık. Bence de bu taraftan yürümemiz gerekiyor. Buradan. Şurada biri var. Evet, onu da vurduk. Onu da vurduk. Evet arkadaşlar, bence mükemmel oluyor. Aldı. Bayağı indirdim canlarını. Yani o kadar canları yok. Şöyle attım. Biri inşallah yakalanır. Evet. Evet arkadaşlar, mermimiz bitti. Biraz da Kar 98 ile oynamak istiyorum. Şuraya çıkıp indirdik. İndirdik. Şu taraftan gelecekler büyük ihtimalle. Evet. Bir kişi daha geliyor. Evet arkadaşlar, yandan gelmişler. Evet.
Vurdum ama ölmedi. Bir daha vurduk. Evet, oradan. Onları vursak yetişiriz. O yüzden bir daha buraya çıkacağım. Çünkü bence geçebileceğimizi umuyorum. Arkadaşlar ve vurdular oradan. Olamaz. MVP biz olduk. Ama gene yenildik. Evet. İnceleyelim şunu. Alalım. Yani bir tane premium kasa açalım. Hemen şuradan kasa. Şuradan premium sandık. Bir tane açtım. Bakalım gelecek mi? Hayır, olamaz. Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Belki bizde de vardır birkaç tane. Evet, şunlardan hemen bir tane malzeme sandığı yapalım. Bunların hepsini bu videoda açmak istiyorum. Malzeme sandığını açalım be. İnşallah güzel bir şey çıkar. Desen çıksın. Evet arkadaşlar, gene bir şey çıkmadı. Şuradan klasik sandığa geçelim hemen. Bir tane açalım. İnşallah güzel bir şey çıkar arkadaşlar. Hadi, hadi, hadi. Evet arkadaşlar, bir tane çıktı destansı. Bir tane daha açtım. Ne olursun çık. Hadi. Evet arkadaşlar, bir şey çıkmadı. Şunları toplayalım. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hepiniz hoşça kalın ve bay bay.